Köşede yaşıyor hala. Reyza hala orada.
Solda var, solda var.
Arka dikkat.
Bir düşman kaldı.
Oh dört.
At lan. Gir.
Bakalım herkes neredeymiş?
Avradını.
Bu silaha bayılıyorum.
Göster. Bir düşman kaldı.
Bir hoş oldum.
Sağda oldu, sağda.
En iyileri bu muydu? Utan.
Düştü.
Çok eğlenceli.
Bir düşman kaldı.
Işınlayıcı hazır.
Tek tabanca.
Hadi yoluna. Ve son.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
İyi savaştın.
Reyna da burada. Reyna da yakın.
Dinlen.
Phoenix burada.
Bir düşman kaldı.
Yeterince iyi değillerdi. Eğlenmeye hazır mıyız?